Böyle küçük küçük videolar çekerek e, paylaşacağım e, bundan sonra. Bu ilk videom oluyor. E, buradaki konu daha önce bir e, tartışma platformunda e, duyduğum ya da daha doğrusu tartışılan e, bilimsel aydınlanma dönemi ya da İslami e, dönemindeki bilimsel aydınlanma döneminin tüm İslam dönemini yansıttığı ile ilgili konuşmalarla alakalıydı. Buradaki kasıt şu, e, bu aydınlanma döneminin tüm İslamiyet dönemi ya da tüm Arap e, coğrafyasında yaşandığıyla ilgili. Tabii ki e, kısmen doğru, kısmen yanlış bilgiler var. Burada benim bildiğim, bildiğim bilgileri şu şekilde aktarmak istiyorum. E, bilimsel aydınlanma dönemi e, tüm İslamiyet döneminde değil, sadece yedi yüz ile bin yüz yıllar arasındadır. Bu dönemin tabii ki yaşanmasını sağlayan ve öne ayak olan Aristo felsefesinden etkilenen ve bilgiye çok çok önem veren Abbasi halifeleridir. Matematikte kullandığımız rakamlar bu aydınlanma dönemi, dönemindedir. Matematikte sıfır ve x e, yani bilinmeyen ilk bu dönemde kullanılmıştır. E, ilk kullanan da El Harazmi'dir zaten. E, onluk sistemi e, matematiğe bu dönemde adapte edilmiştir. Daha önce on ikilik düzen e, sistem kullanılırdı. Yani düzine sistemi vardı. Onluk düzen, onluk sisteme geçirilmesi hesapların çok kolaylaştırılması haline geldi. Bugün bile gökyüzünde gördüğümüz e, yıldızların yarısından fazlası e, bu dönemde e, isimlendirilmiştir. E, yani birçok e, isim ya da e, yıldızların isimleri e, o yüzden de Arap, Arapçadır ya da Farsçadır. E, şeyde, tabii ki o dönemde Latince isimler de veriyorlardı. Bunu da kabul etmek lazım. Birazdan onu da anlatacağım. E, sadece matematik değil tabii ki e, burada. Astroloji, kimya, biyoloji konusunda birçok katkı e, sağlanmıştır. Bu dönem sayesinde önemli şeylerden bir tanesi, bugün bir e, birçok antik dönem yazıtları, kitapları, kitapları hakkında bilgi sahibi, sahibiyiz ve e, bu kitapları okuyabiliyoruz. Bu, çünkü bu dönemde bilgiye o kadar çok önem e, verilirdi ki halifeler kitap getiren herkese ödül verirdi. Ve getirilen kitaplar çeşitli dillerle, dillerde kopyaları çıkarılırdı. Birçok bilim insanının görüşü antik Yunan filozofların eserlerinin bu dönem sayesinde kaybolmamış olduğuna inanır. Ve günümüze kadar ulaşmıştır o yüzden bu, bu tür yazıtlar, kitaplar. Aristo'dan tutun, Anaxagoras'a kadar, yani bütün e, Thales'e kadar bütün e, yazıtların gerçekten tercümeleri, ilk tercümeleri e, e, kendi dillerinden e, Bağdat'ta e, yapılmıştır ve sonra tekrar o dillerden e, başka ülke dillerine çevrilmiştir. E, tabii ki e, bu dönem çok önemli bir e, yerin de çok önemi var. E, e, inanışın, gerçek inanışın dışında e, Şöyle e, burada e, genel anlayışın e, dışında e, esasında merkez Endülüs değildir. E, Endülüs'ten ziyade bu gelişmenin yaşandığı merkez Bağdat ve e, Şam'dır. Onu da küçük küçük anlatacağım sonra. E, Bağdat ve Şam'ın burada çok önemli bir pozisyonu var. E, Bağdat ve Şam gibi şehir, e, şehirler, yani buradaki merkezde şehirler, kısmi olarak Kahire diyeceğim ama Kahire buradan e, biraz daha farklı bir pozisyonda. E, Orta Asya'yla Orta Doğu'ya, yani burada Orta Asya'daki e, kastım e, Buhara, Semerkant gibi gerçekten bilimin o dönemde yapıldığı çok önemli şehirler. E, Buhara, e, e, Buhara, Semerkant gibi yerlere e, yakınlığı, tam daha doğrusu Hindistan, Çin, e, Orta Asya ve Avrupa'nın tam orta noktasında olması. E, ve bu buradan gelen herkesin çok kolay bir şekilde ortak e, bir yerde buluşmaları ve tabii ki e, medeni bir e, tartışma platformunun burada gerçekleşmiş olması. Birçok gelen fikir burada karşılıklı e, birbirini göre, e, görebiliyor, tartışabiliyor. Onun eksini buradaki eksiği, buradaki artıyı gelip birleştirebiliyordu. Bu sayede de mesela matematikteki sıfır bu şekilde geldi. Esasında e, e, sıfır bulan Hintliler. Ama matematiğin diğer rakamlarını bulan Araplar e, ya da Abbasiler, Abbasi dönemindeki bilim adamları e, ve neticede oradaki kaynaşma sonrası, sonrası matematiğe sıfırın e, e, El Hazami sayesinde sıfıra e, sıfırın sistem matematik e, rakamlarına ilave edilmesi. Hatta bunlardan da bir önemli daha bir şey. E, optik konusunda Çinlerin o zaman bir bilgisi var. E, Avrupaların ya da o dönemde yaşayan oradaki insanların e, çok fazla bilgisi yok ama fizik konusunda bilgileri çok yüksek. E, optik e, şeyleri, e, Çinlilerden gelen optik şeyleri fizik bilgileri birleştirerek ilk mercekleri yapıyorlar. E, mesela burada gördüğünüz merceklerin neredeyse ilk yaratılışı bu dönemde bu bölgede oluşuyor esasında. E, şeyde. Ki şunu da parantezce söyleyeyim, sonra dünyanın en iyi mercek üreten ülkesi Almanlar oluyor ki Bavyera'nın bugünkü zenginliği mercekler sayesinde gelir. E, bütün e, e, kaynakları e, esasında mercekle ilgili olan yatırımlarıdır Bavyeralıların. E, bu dönem tabii ki çok önemli bir şey var. E, din ve otoritenin bilime karıştırılmadığı bir e, e, dönem. E, yani bir bakıma e, bilimin laikliği yaşadığı e, ve ilk tohumların atıldığı yer burası. Sonra çok da ciddi bir etkisi oluyor buradaki şeyin. E, o yüzden de e, e, şey yapmak lazım. Tabii ki e, bunun önemli etkilerinden bir tanesi şu. Tabii ki matematik burada icat ediliyor falan diyoruz ama matematik bu dönemde icat edilmedi. Zaten vardı. Öklit'le vardı, işte Hitler, Arşiganor'la vardı. Ee, dediğim gibi Abbasilerin e, bütün dünyanın her tarafından bilim adamlarının burada e, buluşması sayesinde oluyordu. Tabii ki buradaki bilim e, dili de Latince ve Farsçaydı. Ve burada e, Yahudisi de vardı, ateisti de vardı, inanmayanı da vardı, şamanı da vardı, Orta Asya alimler de, Çinler de vardı. Her yerden insanlar vardı.
E, ve böyle bir ortamda gerçekten de e, bir e, ortak e, konsensüsün, ortak anlayışın gelişmesi gerekiyordu. E, tabii ki e, bu e, görüş, yani oradaki e, e, bilimdeki laiklik e, bin altı yüz altmış iki yılında e, ikinci Charles'ın e, İngiliz Kraliyet Akademisi'ni e, kurduğu zaman e, çok önemli bir e, fikir babalığı yapıyor bu dönem e, ikinci Charles'a. İkinci Charles e, şeye çok inanıyor. E, bilime çok inanan bir adam ve bugünkü belki de e, bilimin bu e, tekrar aydınlanma dönemi yaşamasının, bilimin arka arkaya keşifler yapmasında ikinci Charles'ın çok ciddi bir katkısı var. İngiliz Kraliyet Akademisi'ni, bilim, e, İngiltere Bilim e, Kraliyet Akademisi'ni kurarak. Ama e, buradan etkilenerek, buradaki felsefeden etkilenerek ikinci Charles e, şeye e, İngiliz Kraliyet Ak- e, Bilim Kraliyet Akademisi'nin duvarlarına Nullius in Verbe diye bir yazı yazıyor Latince. Bu ne anlama geliyor? Ee, bu, bu hiçbir otoritenin etkisinde kalmadan sorgula anlamı. Tam kelime karşılığı bu. Hiçbir otoritenin etkisinde kalmadan sol, sorgula. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Ee, İngiltere'deki yani e, Charles zaten o özgürlüğü veriyor. Benden de korkmayın, e, şeyden de korkmayın, e, kiliseden de korkmayın. Her şeyi sorgulayabilirsiniz diyor ve ben buraya yazıyorum diyor işte e, bunu özgürleştirin diyor. Aynı işte Abbas döneminde e, otoritenin ve e, dinin bilime karıştırılmadığı gibi. E, ve bu e, dönemdeki bir özgürlük anlayışı geliyor. Arka arkaya işte Newton'lar çıkıyor. O gördüğünüz Darwin'ler geliyor. E, şeyde e, İngiltere'de inanılmaz bir bilim e, özgürleş, özgürleşiyor ve bu bütün Avrupa'ya yansıyor. E, ve bu Avrupa'ya yansıması sayesinde de yepyeni bir aydınlanma çağı ve bilimin bugüne gelen koşan arka arkaki kademelerini oluşturuyor. Ama felsefesi e, kabul etmek lazım yedi yüz ile bin yüz yılları arasındaki e, e, şeyden kaynaklanıyor. Bu Abbasi dönemlerindeki e, Bağdat ve Şam'da yaşanan e, gelişmelerden kaynaklanıyor. Bunları da şöyle bir şekilde sonuçlandırabiliriz bence. E, bu dönem e, neticede e, sonuç bir diyecek olursak mesela, bu dönem dil ve ırka bakılmadan paylaşım dönemi olduğu için önemli aydınlanma dönem, dönemlerindendir. Herkes bu dönemde eşittir. E, hiçbir şekilde kimse so, e, sorgulanmaz. Bu dönem bin yüz yılında esasında çok iyi bir felsefeci olan, hatta Platon'u örnek alan İmam Gazali'nin İslami kuralları öne çıkarması, yani araştırma sorgulama yerine her şeyi vahiy ile açıklama ve her şeyin cevabının kitapta olduğunu, kutsal kitapta olduğunu ve orada aranması gerektiği görüşünü kabul ettirmesiyle Orta Doğu merkezli o, o, e, bu aydınlanma dönemi bitiyor.
Ee, sonuç üç diyecek olursak tabii ki Abbasi'nin bu etkisinden önce tabii Moğolların da etkisi var orada. Ee, bin kırklı yıllardan sonra tabii ki bu Abbasilerin, e, şey Abbasilerin son döneminde e, Gazali'nin e, ağır ağırlaşan İslami koşullar ve baskıları başlıyor bin kırklı bin elli yıllarda. E, bin yüz yılında son e, bulsa da e, Gazali ile beraber e, bin kırklı bin elli yıllardan itibaren baskılar gelmeye başlıyor. Bu baskılar unsuru ve Moğol akın, akınlarından dolayı daha rahat hareket edebilecekleri Avrupa'ya göç etmeye başlıyorlar. Ee, ve e, buradaki bilim ve akademisyenler ve burada görülen esasında bizim üniversite dediğimiz oradaki medreseler, okullar ki dünyanın en eski üniversitesi bu dönemden sonra hemen ilk e, Fas'ta kurulur. E, Karavai Üniversitesi'dir. E, dünyanın ilk üniversitesi. E, buradan ilk giden adam e, kısım bir kısmı e, e, Kahire üzerinden, Fas üzerinden İspanya'ya gidiyor. Buradaki bilim adamları bir kısmı Anadolu üzerinden İstanbul, e, daha doğrusu o zamanki Konstantin e, yerleşiyor ve oradan İtalya'ya ve e, Fransa, İngiltere gibi yerlere geçiyorlar. E, tabii ki e, çok enteresan, Avrupa'nın en eski on üniversitesine bakarsanız kuruluş tarihleri bin yetmiş ile e, bin yüz yetmiş yılları, bin iki yüz yılları arasındadır. Tamamı esasında e, bu dönemden kopup oraya gelen insanların medreseleri orada üniversiteleştirmeleri, e, bilimi e, Avrupa'ya taşımalarından kaynaklanıyor. Çünkü o zaman orası belki de dünyanın silikon merkezi Bağdat, Şam. Bütün dünyada bilim insanlarının gidip e, buluşmak istedikleri yer, birbirlerine tartıştıkları, özgürce tartıştıkları bölgeyken bir anda tabii İslami koşulların ağırlaşması, Moğol baskılarından dolayı Avrupa'ya kayıyor ve bu olgu e, benim kendi kişisel fikrim ki bunu birçok e, akademisyen de inanıyor. E, ilk on üniversitenin kurulması buradan kopan ve, ve burada öğrendikleri bilgiyle e, oraya taşımalarıyla oluşan ilk üniversite Oxford, e, işte Bologna Üniversitesi, e, Cordoba Üniversitesi gibi çok önemli üniversiteler bu dönemde kuruluyor e, şeyden dolayı. Tabii ki burada da çok önemli bir şey var. Bu dönemin önemli e, kurallarından bir tanesi de e, bir e, sıralama var. Önce e, e, deney yap, hipotezini kur, hipotez e, gözlemini yap, tekrar hipotezini gözden geçir, en sonunda kurama ulaş. Sorgula bu arada. Tahmin et, sorgula gibi yan faktörleri vardır. Bu bir kural silsilesidir ve bunu da koyan İbni Heysem e, ya da e, Batılıların söylediği gibi Al-Hazen, e, Al-Hazen e, diye geçer. E, İbni Heysem'in koyduğu kuraldır ve ilk on üniversite e, tüm araştırmaları, tüm akademik yapılacak e, kuralları e, bu e, prensip üzerine çalışma üzerine kuruyorlar. Ana kural olarak koyuyorlar. Yani deney hipotez, gözlem hipotez ve kuram modeli benimseniyor ve bugün tüm üniversitelerde, dünyadaki tüm üniversitelerde hala akademik çalışma yapmanın birinci kuralıdır bu. Yani neticede bu kurala uymak zorundasınız. Bu e, size doğruyu ve sorgulamayı getirir.
E, şeyde ve bu ilk on üniversitenin bu felsefeyle başlaması ve bugünkü üniversitenin arka arkaya doğması belki de e, İbn Heysem'in kurduğu bilimsel yöntemler üzerine kurulan e, şeyler ki ilk e, ilk hoca da denir e, birçok yerlerde İbn Heysem'e, tüm üniversitelerin, tüm hocaların hocasıdır e, bir bakıma bu felsefeyle İbn Heysem e, ve bu sayede de e, bu e, dönem e, çok daha e, birçok şeye e, gebe olmuş ve birçok şeyi yaratmıştır. Tabii ki bin yüz yılında böyle bir e, şey kesilmese, e, kimileri de onu söyler. Tabii ki ütopikte çok düşünmemek lazım. E, Gazali tarafından ve Moğol akınları tarafından kesilmemiş olsaydı, İmam Gazali tarafından bu dönem, belki de bizim şu anda iki bin yirmi ikide e, alacağımız şeyleri bin sekiz yüz elli yıllarda e, belki de biz interneti keşfetmiş olacaktık. Çünkü arada çok ciddi bir kesintiye, e, her ne kadar bu kadar insan Avrupa'ya gitse de orada bu, bu aydınlatma dönemi oluşturuncaya kadar bir iki yüz üç yüz yılda orada kaybediyorlar. Allah'tan tabii ki bir üniversite kültürünü, e, bu akademik ve bilimsel yöntemleri oradan oraya taşıyorlar. E, kalemden kaleme yasaklar görseler de belli yerlerde korunarak, yaparak e, bunları yapmayı sağlıyorlar. E, ben e, bildiklerimi burada aktarmaya çalıştım. E, e, böyle böyle başka küçük videolarda paylaşacağım. E, sevdiğim arkadaşlarım e, dinlesinler. Bu kadar okuyorum, e, biriktiriyorum. Ben de kalmasın. Bunları yazıyorum ama insanların e, okuması çok zor oluyor e, bazı şeyleri. E, en azından videoda belki daha çok seyreder arkadaşlarım diye düşünerek e, bu şekilde küçük küçük videolar yapıyorum. Görüşmek üzere.